Öğretiyorum.com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama Kotlin derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde de fonksiyonları görünümlerle beraber kullanacağız. Bunları çok fazla kullanacağımız için o yüzden göstermek istiyorum. Bunun için önce görünümü tasarlamamız gerekiyor. Burada bakın Resource altında Layout'ta Activity Main XML var. Yukarıda açık zaten. Buna çift tıkladığımızda burada görünüm gelecek karşımıza. Şöyle biraz büyütelim şuradan. İlk yapmamız gereken şey şurada gözde bakın Show System UI dediğimizde tıpkı telefon ekranıymış gibi görünecek. Burası bizim uygulamamızın arayüz kısmı, görünüm kısmı. Tasarımı buradan yapıyoruz. Burada örnek olarak bir Hello World geliyor. Bunun üzerinde de düzenleme yapabiliriz. Fakat nasıl ekliyoruz onu da göstereyim diye bunu seçiyorum. Şimdi delete yapıyorum. Geldik buradan text'e. Text view deyip bunu buradan palet kısmındayız. Gelip buraya direkt sürüklediğinizde ekleyebiliyorsunuz istediğiniz görünümü buradan. Sağ tarafta bakın Attributes menüsü var. Şöyle indirelim aşağı. Bakın burada Attributes sizde kapalı geldiyse tıklayıp açabilirsiniz bu şekilde. Text View ID'si görünüyor bakın. ID Text View şeklinde. Burada çeşitli özellikleri var. Yukarıda bakın bir de şunu göstermek istiyorum. Burada bakın bir çubuk var. Infer Constraints diyor. Buna tıkladığınızda bu text view'e sınır ekliyor. Bunu eklemediğiniz zaman uygulamayı çalıştırdığımızda şurada sol üstte toplanıyor bütün görünümler. Bunu eklediğiniz zaman ama nereye eklediyseniz orada sabit olarak kalıyor. Zaten bunları detaylı olarak öğreneceğiz. Şimdilik bunu yapmanız yeterli. Aşağı doğru indiğimizde buradan bakın bir sürü özelliği var. Text'i var. Ne görünmesini istiyorsanız yazı olarak üzerinde. Bunun mesela burada birçok özellik var. Örneğin size'ını değiştirebiliriz bunun. Buraya size yazdığımızda direkt bulabiliriz. Bakın text size 14 SP görünüyor. Bunu büyütüp mesela 34 yapabiliriz. Bakın daha büyük görünüyor. Rengini vesaire değiştirebiliyoruz. Bunları zaten daha sonra detaylıca yapacağız. Bir tane de şimdilik bir buton ekleyelim buraya. Gelelim buttons'a. Buradan butonu tuttum, sürükledim, ekledim buraya. Buna da hemen kenarlık sınır ekleyelim bakın. Bunu da hemen text view'e göre sınırlandırdı. Biz butona bastığımızda genelde bir şeyler yapmasını isteriz butonun. Butona bastığımızda şu olsun, bu olsun isteriz. Butonun özelliklerine geldiğimizde bakın ID'sini verdi otomatik zaten. Bu özelliklerine geldiğimizde burada bakın on click metodu var. Bu on click yani butona tıklandığında ne olacağının metodu var burada, fonksiyonu var. Buraya bir fonksiyon tanımlıyoruz ve main activity'de bu fonksiyonda tıklandığında ne yapılmasını istediğimizi yazıyoruz. Mesela buraya tıkla diyelim, tamam mı? Şöyle Türkçe yazmıyoruz tabii. Tıkla dedik, tamam mı? Tıkla dediğimizde butona bakın burada on click'ine geldi. Bir hata veriyor. Yani Diyor ki not found diyor. Gelelim hemen main activity'ye. Burada hemen şu my function'ın altında fun tıkla diyelim ve metodumuzu oluşturalım. Burada birebir aynısını yazmamız gerekiyor. Tıkla dedik bakın. Burada nasıl tıkla dediysek burada da aynı şekilde tıkla olarak yazdık. Zaten hemen mavi göründü artık. Gri görünmedi. Zaten bir karşılığı olduğu için birebir yazmamız gerekiyor bu şekilde. Burada diğer fonksiyonlardan farklı olarak bu fonksiyonun bir görünüm tarafından çağrıldığını belirtmemiz gerekiyor. Görünümle bağladığımız için. O yüzden parantez içine şöyle yapıyoruz. Buraya view de diyebilirsiniz, V de diyebilirsiniz. Ne isim verirseniz artık size kalmış. V diyorum ben ve view diyorum. Görünüm tarafından çağrıldığını belirtmek için. Daha sonra burada bakın bunu bir hata veriyor. Alt Enter diyerek import ediyoruz buraya bakın. View view buraya import edildi. Şimdi gelelim bu fonksiyon tıklandığında, yani bu fonksiyon çağrıldığında ne olacak? Yani bu buton tıklandığında ne olacak? Bunu yazalım. Örneğin print line on click function diyelim. Tamam. On click fonksiyonu yaz. Çalıştırdığımızda, butona tıkladığımızda bakalım on click function yazdıracak mı? Uygulamamız açıldı. Gelelim logcat kısmına. Şimdi tıkladığımızda buradan butona şöyle bakın on click function yazdırıyor. Tıkladığımızda yazdırıyor. Bunu burada logcat kısmında değil de şuradaki text view'e nasıl yazdıracağız? Uygulama üzerinde nasıl işlem yaptıracağız? Ona da bakalım. Hemen onu yapalım. Buradan print line kısmını silelim. Text view dediğimizde bakın bizim burada bir text view'umuz vardı, değil mi? Text view diyoruz ve bir hata veriyor bize. Text view diyorsun ama ben bunu tanımıyorum diyor. Bu text view'u tanıtmamız gerekiyor öncelikle. Geliyoruz en üstte onCreate üstüne late init var diye bir şey var. Tamam. Bunu daha sonra ne olduğunu detaylıca olarak göstereceğim size zaten. Late init var text view text view diyor. Tamam. Bu şekilde bunu burada tanımlıyoruz. En üstte yapmamızın sebebi de bir kere tanımladığımızda en üstte her yerde her yerden erişebiliyoruz. Bunları zaten <clears throat> detaylı olarak anlatacağım dediğim gibi. Daha sonra onCreate metodunun içerisine gelip bunu initialize etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bunları da daha sonra yine anlatacağım zaten. TextView eşittir find view by id r nokta id nokta text view diyebiliriz. Şimdilik ID'sine göre bul diyoruz. ID'si de text view zaten eklediğimiz. Daha sonra geliyoruz tıkla metodunun içerisinde, bakın artık hata vermiyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Erişebiliyoruz. TextView.text dediğimizde eşittir diyoruz. On click function diyoruz. Tamam mı? On click function dedik. Şimdi tıkladığımızda bunun text'ini on click function yapacak. Çalıştırıyoruz. Tıkladığımızda bakın on click function olarak değişti buradaki text. Bu arada hani metot da diyebiliriz, fonksiyon da diyebiliriz. Şöyle function diyelim. İkisi de aynı anlama geliyor zaten. Hem metot hem fonksiyon olarak diyebilirsiniz. Şimdi bunun farklı bir yöntemi daha var fonksiyon oluşturmanın buton üzerinden. Hemen onu da bakalım. Şöyle Activity Main'e geliyorum. Buradan tıkla fonksiyonunu sildim. Tamam, artık tıkla fonksiyonu yok. Boş. Burası da zaten griye dönecek hemen. Evet. Şimdi farklı bir yöntemle nasıl yapıyoruz ona bakacağız. OnCreate'e gelip buton dediğimizde herhangi bir şekilde şöyle erişemiyoruz butona. Hemen yukarı geliyoruz. Late init var dedik. Buton dedik. Buton diyoruz bu şekilde. Daha sonra hemen gelip burada initialize etmemiz gerekiyor. Buton eşittir find view by id diyoruz. R.id buton şeklinde atamasını da yaptık. Daha sonra geliyoruz şöyle. Buton nokta on click dersek bakın on click listener'lar çıkıyor. Şöyle bakın on click listener'lar çıkıyor. Set on click listener diyoruz. Şöyle bakın süslü parantez olanı seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde seçtik. Tamam. Daha sonra bunun içerisine yapacağı işi yazmamız gerekiyor. Hemen print line diyoruz. Daha sonra butona tıklandı diyelim. Tamam. Set on click listener diyoruz. Yani burada da aslında butona ne yapacağımızı dinleyen bir listener. Tamam. Ne yapacağımızı bekliyor bizden. Tıklandığında içerisinde ne yapacağını yazdırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu çalıştırdığımızda bunu da nerede yazdık bakın on create içerisinde yazdık. Yani program ilk çalıştığında bu kod çalışıyor ama biz tıkladığımızda işlemi yapmış oluyor.
Açılsın programımız. Tıkladığımızda bakın aşağıda logcat kısmında butona tıklandı diyor. Bunu aynı şekilde yine text view'a da yazdırabiliriz. Burada print line değil de ne diyeceğiz? Text view nokta text eşittir butona tıklandı desin. Tekrardan çalıştırdığımızda tıkladığımızda bakın butona tıklandı yazdırıyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. İki farklı yolu var. İkisini de kullanacağız yeri geldikçe. Şimdilik fonksiyonlar için anlatacaklarım bu kadar. Görünümler üzerinden de fonksiyonları nasıl kullanıyoruz bunu da görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.